Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, efsane bir Royal Pass gelmiş dediler arkadaşlar. Ben de yatağımdan kalktım, giyindim, hazırlandım, ofisime geldim, şak. Hemen bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu videoda edit olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü direkt ben bunu doğrudan atacağım arkadaşlar. Çünkü editlik bir şey yok. Çok bir şey göremiyorum gibi. RP'ye tıklayacağım. RP'ye bakacağım. Ama Royal Pass'ta arkadaşlar birkaç böyle çıtırından taktik aldım. Videomuza like atarsanız, destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Like attığınız zaman arkadaşlar videoyu izleyen kişiler, tamam mı, bunu beğendi diye algoritmaya işliyor ve bir başkalarına öneriyor videomuzu. O yüzden like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca 10 kişiye de RP vereceğim. Aşağıya ID'nizi bırakın arkadaşlar, yeterlidir, haberiniz olsun. Aşağıya ID'yi bırakın. Direkt doğrudan bakın. Direkt ID'nizi yazın. Ama yanlış yazmayın, yanlış kişiler gitmesin, tamam mı? ID bırakmanız yeterli RP için. Kanala abonesiniz, like attınız, yorum attınız, ID'nizi yazdınız, bitti. Şimdi RP'ye bakacağız. RP Akanzi diyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz PUBG Mobile ile bağım bu aralar çok fazla yok gibi olsa da ciddiyim, içli dışlıyım. Çünkü biraz daha yoğun tempolu işlerim var arkadaşlar. Onlarla uğraşıyorum ama en kısa zamanda çok düzenli yayınlar ve çok güzel böyle günde hatta gerekirse 2 videolu efsane günler geri gelecek. Gerçekten diyorum arkadaşlar, şu mental yorgunluğumu bir atlattım. Mental yorgunluğumu atlattıktan sonra aa dedim tam asılacağım artık YouTube'a, başlayacağım, ne var ne yok derken arkadaşlar işte şu an hatta ben bugün günlerden ne? Salı bilmiyorum. Salı galiba. Ben çarşamba günü Çin'e gideceğim. Yani artık Çin'de olacağım arkadaşlar. 20 gün falan, 25 gün orada kalacağım. Instagram'dan storyler falan atarım. Oradan bakabilirsiniz. Ara sıra canlı yayınlar falan açabilirim. Takipte kalırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hem şöyle de bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar RP alacaksınız. Gidin Vatan Game üzerinden alın. Çünkü Vatan Game gerçekten ciddi anlamda ucuz, güvenilir ve bir o kadar hızlı. Snowfalls Prime demiş. Wow, değişik değişik böyle bir biraz daha kış modu. Hani kış geldi, selamun aleyküm gibisinden. Oo, bu ne lan? DBS mi? Seviye 3 diyor. Direkt seviye 3 mü? Panter City seviye 3 diyor ama. Şu an anlayamadım. Şu an bir anlam veremedim arkadaşlar. Yani şu an bir değişik. Ben bunu doğrudan aldım. Dur bir saniye. Önce bir RP'yi almam lazım. Pas yükselt.
Tamam, 1920'ye aldım. Tamam, kapat. Bir saniye, alma bunları bir. Bir saniye kanka. Benim bunu direkt yükseltmem lazım arkadaşlar. Direkt doğrudan yükseltmem lazım ya. Lan direkt direkt direkt. Şu galiba. Hah. Tamam, 10.000 UC'ye bunu al. Tamam. Abi direkt aldık mı? Oğlum lan. Ha! Oh be, korktum. Bazen yanlış şeyleri alacağım diye çok korkuyorum ya. Ciddiyim. Aa, bunları toplaya toplaya alacağız. Ne var ne yok. Sıkıntı yok. Geri UC'lerimizi alabiliyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar şu RP'nin ödüllerine bir bakalım artık. Şurada en çıtırından kabarcık ayı seti. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Yalan değil arkadaşlar. Beni çok fazla ilgilendiren bir şey değil. Şunu kapattım. Geçelim. Sırayla gideceğim. Şurada UC var, materyal var. Çok umurumda değil hala. 40 UC iyiymiş. Drop gibi bir şey var. Aa, burada bir tane akrep var arkadaşlar. <laughs> Sarkık kulak akrep var. Onu da aldık. Yani çok etkileyici bir şey yok. Şu an onda 10'a kadar diyelim. Ondan sonra gidiyoruz. 15'e geldik. Bir dans var şurada. Bir bakacağım o dansa 15'teki. Tamam, çok etkili değil. Şurada bir uçak kaplaması var. O da çok absürt değil ya. Bilmiyorum. Şu 15'e kadar rezalet. Şu an rezalet gidiyor. Düzelir umarım. Umarım düzelir. Şurada bir kask var. Buzul kaska benzetmişler 20'de. Devam ediyorum. Abi 24'e kadar kötü. 25 kötü. 26 kötü. Abi bu ne? Bunu bilemedim. Bu silah ne arkadaşlar? Yeni silahlardan bir tane olabilir bu. Hatta vardı. Bilmiyorum. Tıklayacağım, bakacağım. MP5K. Hayır, bundan bahsetmiyordum ya. Ama set, o şey çok güzelmiş. MP5K var ya. Bayağı iyi duruyor bu arada. Ciddi mi iyi duruyor böyle hani. Çok güzel duruyor ama baksana. Ama yükseltilebilir değil olmasına rağmen güzel bir silah bence. Devam edelim. Tamam, bu idare edebilir. 40'a geldik. Şurada bir set var. Esrarengiz avcı seti var arkadaşlar. Burada bir avcı başlığı var. Tamam, bunları da giyip deneriz şimdi. Şu an hala bizi üf dedirten bir şey çıkmadı. Size çıktı mı bilmiyorum, hani üf dedirten bir şey. 40'a kadar boşuz. Şurada bir tane kask var. Geç. 50 seviyeye geldik. 50 seviyede lan yükseltilebilir DBS misin sen? Yükseltilebilir DBS gelmiş. Ciddi misin sen?
Lan cidden yükseltilebilir DBS veriyor lan. Ulan oğlum tam DBS'in de bu aralar efsane olduğu dönem ha. Dur full haline bakalım mı bir? Bir full haline bakalım önce DBS'in. Ölüm duyurusu olacak kaplan gibi böyle. Gelişmiş sureti çok fazla yok arkadaşlar. Hatta bunu 5 küçük materyale yükseltiyormuşuz. Ölüm duyurulu olması için de çok az bir şey lazımmış. Yükselttik arkadaşlar DBS'i. Yani DBS'i de fulllemiş olduk buradan. Şimdi RP'nin 50'ye kadarını kullandık arkadaşlar. Buradan sonra bir 50 daha'ya bakacağız. Gayet şu an ideal. Şu DBS nokta atışını koydu abi. Sonrasına bakacağız. 51 boş boş boş. Burada bir tane QBS gibi bir şey var. MK12 de olabilir. Tam hatırlamıyorum bunu. QB'ymuş. QB'ymiş aynen. Benziyorlar birbirlerine. Devam edelim şöyle. Bakıyorum 55. 60 beni umutlandırıyor bir tık derken 60'ta da bir şey çıkmadı. 60 sıkıntı. 63, 64, 65. Abi hala bir şey yok. Hala yok. Ah! Bu ne? Ulan ben de bir şey sandım onu ya. Ben dedim rengi deseni falan sandım, değilmiş. Abi şuraya kadar geldik. 70'teki kıyafet de beni mutlu etmedi şu an. Devam ediyorum. Bir tane motor var. Motorla da işim yok. Geliyorum 80'e geldim. Şurada bir dans var. 80'deki dansa bir bakacağım arkadaşlar ya. Gerçekten merak ettim. De danslar da bir işe yaramıyor diyebilirim. Sadece burada DBS güzelliği var. Kanka çok kötü bir dans var orada. Geçtim. Ya yüze doğru geliyorum, hiçbir şey yok kanka. DBS yeterli mi? Sizce DBS yeterli mi arkadaşlar? Abi şöyle geçerken burada bir M249 var. Bu da yükseltilebilir falan değil. O yüzden hiçbir işe yaramaz. En sona gidiyorum. Ve artık 90'dan sonrasına bakıyorum. 96, 97, 98, 99, 100. Hepsini al dedim. Kapat. Partner çantası. Süsleme. Pembe bir motor. Tamam. Bunu seviye 1 olarak diyor. Yükseltebilecek miyiz acaba? Miyavcık. Miyavsu. Kedi su bu. Kedi sucuk. Şimdi bunu nasıl rengini değiştir diyor. Ha. Yükseltebiliyoruz arkadaşlar bunları da.
Yani kıyafet de çok benden almadı ya. Sizce nasıl arkadaşlar? Bence çok iyi. Ya burada sadece gerçekten DBS vermesi çok değerli. Çok özel. Yani DBS iyiymiş. Bir aslında deneyebiliriz de. Ama deneyemeyebiliriz. Bilemedim şu an yani. DBS iyi ya. İyi mi kötü mü kararsız kaldım lan bu arada. Yani iyi mi kötü mü tam anlamıyla kararsız kaldım. Şuradan bir bakacağım arkadaşlar. Şuradan DBS çekebiliyor muyuz diye. DBS'imiz nerede? Şuradan. DBS çekemiyoruz burada. DBS kullanamıyoruz. Her neyse. Atölyeye baktığımız zaman DBS'in de çok... Ya DBS iyi ya. DBS çok kullanıyoruz arkadaşlar. Genel olarak güzel olmuş. Bir şey de diyemiyorum. Kötü diyemiyorum. Çünkü RP'de ilk defa görüyorum ben bir yükseltilebilir silah olduğu ve DBS hiç yok diye biliyorum. Bende var mı acaba? Bir bakacağım bir saniye arkadaşlar. Sendeki pompalılara gel. Yok abi, bende de yok arkadaşlar DBS'in. Hatta hiçbir pompalarının yükseltilebilirliği yok. Yeni gelmiş ve tek parça. Nadir. Güzel. Sevdim ben bunu. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ciddiyim. Sadece beni mutlu eden şey DBS tarafıydı. Biliyorsunuz ki bizim ligde DBS kullanan çok fazla insan var. Sürekli DBS kullanıyor. Ya kolları mı tutmuyor, yani başka silahla sprey mi atamıyorlar anlayamıyorum. Face to face'te oynayamadıkları için galiba sadece DBS oynayan dolu arkadaşlar ligde de. Ben de sinir bozucu bir silah olarak görüyorum. Sarmıyor. Ne bileyim ben hani bir kolsuz birinin bile eline versen tak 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 basıp vurabileceğini düşünüyorum. Kolay bir silah. Çok eğimlik bir şey değil. Yakın mesafede zaten dağılan bir silah. Mermilerini güzel dağıtıyor. İnsana hedef haline çabuk getirebiliyor. Ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Çok absürt derecede çıkıyor bizim ligde. Hani e-spor tarafını falan bir şey diyemem. Orada tabii kullanabilirsin ama nadir çıkıyor olabilir. Ama bizim tarafta PMPL tarafında çok fazla loot olduğu için 3x DBS çok çıkıyor ve her takımda en az 2-3 tane kişi DBS oluyor. Bu büyük bir sıkıntı yaratıyor. O yüzden DBS'i çok sevmiyorsam de yani bu şekilde Lider Panter adında DBS 3 seviye yaptık. Geldiğin için mutluyum. En azından RP'den size bir tane şey çıktı, yükseltilebilir silah çıktı. Şu an oyunda bütün herkeste DBS göreceğiz büyük ihtimalle. Evet. Bu biraz değişik yani. Bu saatten sonra DBS'lerden korkun arkadaşlar. Bu daha da artacaktır. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Bay bay canlarım. Görüşürüz. Ben Çin yolcusu.